Recep abi gel oynayalım seninle bir. Bugün bir E T S oynayalım. Bak bugün yine önde ne yazıyor? Oku bakayım ne yazıyor.
Recep Baba yazdırmışsın, Allah'ına kurban. Lan nerede yazdırdın bunu örümcek?
Bizim burada bir sanayici var da oradan yaptırdım işte.
He, sanayide diyorum böyle isim yazan bu araba aksesuarları satan yerde mi yaptırdın?
Evet.
Oo, hakikaten güzel olmuş ya. Ne yapıyoruz bugün? Yük almaya gidiyoruz mu?
Şu anda çıktım yola.
Çıktın yola. Nereye gidiyor bu yol? Yükün olduğu yere mi?
Yük, yük almaya gidiyoruz işte.
Şu yukarıdaki borular ne böyle ya?
Onlar su borusu herhalde.
Emin misin? <laughs> Ulan su borusu dedim de susadım ha.
Değilim.
Ben bir su içsem ne yapsam ya?
Oo, bu gidiyordu az kalsın.
Su sana da getireyim mi?
Getir getir. Hop Recep abim gitmişken şuradan yük alalım hemen. Hop şuradan dönelim. Hop dönür dur. Tamam. İş teklifini serbest. Cam kavanoz. Hangisiydi ya? E ben şey yapmıştım. Hop. Serbest çalış.
Örümcek suyu getirdim yavru, iç bakalım hadi.
Tamam içeyim de.
Ne oldu ya? Oyunu mu bozdun?
Ya, araba taşıyacaktık.
Evet. Lan örümcek çocuk ya. İki dakika su içmeye gittim, oyunu bozdun ya.
<laughs> Araba taşıyacaktık. Arabalar yokmuş.
Bizi kandırdı o zaman.
Dur ikili bir tane dorse alalım mı ikili?
İki, üçlü al lan, ben hepsini taşırım bunların. Üçlü al, beşli al, ne alırsan al.
Yok dur.
Böyle tehlikeli bir görev yok mu? Bomba falan taşısak.
Bak basınç tankı var.
Tamam, onu taşıyalım, onu taşıyalım.
Tamam.
Tehlikeli olsun. Herkes taşıyamaz onu, biliyor musun?
Herkes taşıyamaz mı?
Evet.
Tamam. Çıkalım o zaman. Adamlar burada var dediler, geldik. Yok mu?
Ulan boş yere be mazot yaktırdınız bize kardeşim ya, Allah'ınıza kurban ya.
Normalde oyunda gerçekçi tüketim tüketim ta ka, neydi bunun? Gerçekçi. Ne oldu? Mesaj mı geldi telefonumdan?
Evet, mesaj geldi. Dur bakayım ne diyor. Bir okuyayım bakayım. Dur dur dur. Dur. Bankadan gelmiş, diyor ki değerli müşterimiz nokta nokta yenilenen mobil bankacılık uygulaması hayatınızı kolaylaştıracak.
Ulan hayatımız zaten kolay lan bizim. Ne zorluğu çekiyoruz lan biz. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda ya. Allah'ım yarabbim. Mobil bankacılık. Mobil bankacılığı biliyor musun sen?
Biliyorum.
Ne?
Telefondan bir şeyler alıp gidiyorum.
Ha, uygulama yani. Bankanın uygulamasını telefonuna indiriyorsun. Şubeyi cebinde taşıyorsun yani. Anladın mı? Çok basit.
Evet. Ben bir su içeyim.
Kullanışlı. İç bakayım.
Arabayı sen istersen arabayı sen yerleştir. Tırı işte.
Yok yok, ben orayı patlatırım şimdi, patlatırım. Sen suyunu iç bakayım, yarasın hoşuma. Oh. Oh oh, yarasın. Kana kana iç, kana kana. Aferin. Bak yolda su mu bulama ha, ona göre. Şimdiden iç suyunu. Yanaş.
Neredeydi bizim ya?
Yanaş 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 yanaş.
Ha, gördüm orada.
Aman dikkat et. Aman dikkat et örümcek. Aman dikkat et. Aldın mı?
Yok almadım.
Alamadın.
Yok, kabul etmedi.
<laughs> Niye?
Ha, kabul etti.
Kabul etti. Ulan kabul etmeseydi inip yakacaktım ortalığı var ya.
Şöyle gidelim.
Ne var şimdi bunların içinde?
Basınç tankı işte bunlar.
Basın mı ta- taşıyoruz biz?
Evet. Bakayım araba geliyor mu? Bak abi, Recep abi sola.
Yok. Sol müsait.
Sağ, tamam. Sağda müsait olduğuna göre çıkabiliriz. Tamam.
Ulan bir espri vardı, aklıma gelmedi bak. Sağla solla ilgili böyle. Neyse aklıma gelirse söylerim mesela. Dikkat et bak, dikkat et. Arka tarafı çarpacaksın. Sağına soluna dikkat et.
Bir otobana çıkalım. Yüzü geçeriz. Bak şu anda elli beş ile gidiyoruz.
Kırmızı ışık yanıyor. Dur kardeşim, dur dur dur. Bekle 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 bekle. Dur bekle. Bekle. Bak geçseydik bak arabaları çarpacaktık, gördün mü? Dur sokma burnunu la. Işığı göremiyorsun şimdi. Az, az geri gel, az geri gel.
Yo, ben görüyorum, görüyorum.
Sen görüyor musun?
Görüyorum. Heh, tamam.
Yeşil yandı. Çık bakayım yola. Çık yavaş yavaş çık.
Hadi çıksana.
Çık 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 çık.
Tır kalkmıyor. Bir de yedi yüz elli beygirlik tır.
Lan ne? Şşş. Yan tarafa kaldırıma çıkacaksın bak.
Şöyle sağdan gidelim de hızlanırken. Sonra soldan gidelim.
Hızlanma hızlanma bak. İleride yol. Virajlı. Vallahi dönerken dönerken oradan atlarız ha.
Şu anda yüzü geçtik. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben hıza bakamıyorum, yola bakıyorum.
Bak şurada yazıyor.
Süper süper. Ha yüz beşteyiz.
Şurada.
yüz beşteyiz. Süper.
Hop, birazcık bariyerlere sürttürdük.
Ama burada lütfen buralarda hızlı gitmeyelim. Bak kırmızı ışık yanıyor. Yavaş, adam arkadan çarpıyor. Lan yavaş yavaş. Dur dur. Dur lan dur.
Yeşil yanıyor.
Yeşil mi yandı?
Evet.
Bak yan taraftaki de bizi geçmeye çalışıyor ama bizim araba da o kadar hızlı değil. Heh, geçecek. Bak şimdi ne yapacağım adama?
Lütfen artistlik yapma yolda lütfen. Şimdi kazaya sebebiyet vermeyelim.
Ya zaten bu oyunda kazaya sebebiyet verince veriyor, çakıyor sana dört yüz bin euroyu.
Sana bir soru soracağım. Sen hayatında hiç kamyona bindin mi?
Hı, sor. Aa, geliyor vallahi de kırmızı ışık.
Dur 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 bakayım. Şu kırmızı ışık yanarken şu soruyu cevaplandır.
Hı.
Sen hiç kamyona bindin mi?
Hayır bilmedim.
<laughs> Ulan daha kamyona binmemişsin sen be. <laughs> Örümcek. Bir gün seni kamyona bindireyim ben, tamam mı?
Tamam. Aha arabayı stop etti.
Ne oldu? Ne oldu stop etti?
Nereden bileyim?
Ben ne zaman bindim kamyona söyleyeyim sana?
Ne zaman? Dün mü?
Yok yok. Ben kaç yaşındaydım? Dur bakayım dur bakayım. Böyle altı yedi yaşlarındaydım.
Ee.
O zamanlar bizim zamanımızda böyle her tarafta böyle taksi falan yoktu. Böyle komşu köyden bir tane kamyoncu abimiz vardı. Kürt Mustafa diye birisi. Ona böyle hayran hayran bakardık biz. Bizim köyden geçerdi onun kamyonu. Baba dedim bir gün, kardeşim dedim.
Bu arada sağa döneceğiz.
Tabii ben o zamanlarda altı yedi yaşındayım. Baba kardeşim dedim bir gün şu kamyona bizi de bindir de bir gezdir. Lan kardeşim Recep dedi. Tabii gezdiririz ya. Sen iste yeter ki dedi. Allah kardeşim millet E T S'de şurada burada kamyona biniyor. Biz bir kamyon bulup da binemedik. Millet sanalda oynuyor. Biz gerçekte görüyoruz, oynaya binemiyoruz. Mustafa abimiz dedi ki Allah'ına kurban Recep İvedik dedi. Daha kırmızı ışıkla unuttu mu lan bu kırmızı ışık? Benim lafımı dinliyor, ne yapıyor? Bey. Neyse, bizim orada cuma günleri insanlar kasabaya gider. Kasabada işte pazar ihtiyaçlarını falan görür. Mustafa abimiz de orada her cuma o da ilçeye gidiyor. Mustafa abimiz bu arada kamyonla ne iş yapıyor biliyor musun? Ormandan tomruk taşıyor. Ormanda he.
Tomruk taşıyor. Çamurlu yollar var mıymış?
Abo ne, ne çamurlu yollar, ne rampa yollar. Aklın hayalin almayacağı uçurumlar.
Bu arada bu arada şey çamurlu bir oyun var. Spin Tires böyle.
Dalalım oraya, ben çamurda çok patinaj çekerim. Çamura yatarım.
Tamam. Tam oyunu yükleyeyim seninle birlikte oyun. O bu arada kırmızı yanıyor.
<laughs> Bak o çamurlu oyunu seviyorum ha ben. Çamura yatmayı severim yani. Anladın mı?
Aa önümüzde polis var. Sollayayım mı polisi?
Yok yok. Biz kurallara, kurallara, kurallara uyalım, öyle gidelim.
Ha sola dönecek mi? Ya çekil.
Ya oğlum çek lan araban, hayret bir şey. Polisten polisini bil lan adam aşağı. İndirme ben aşağı. İndirme ben aşağı. Nerede kalmıştım? Cuma günü biz ilçeye pazara gidiyoruz.
Tabii biz de o zamanlar babamızın peşinden ağlıyoruz. Baba bizi de götür pazara, baba bizi de pazara götür. Cuma'ya götür, biz de gideceğiz. Lan oraya gidip ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Gittiğimiz bir şey var. Kasım abinin dükkanı var. Dükkana gidiyoruz orada. Orada ne yapıyoruz biliyor musun? Gazoz içiyoruz. O zaman he.
Gazoz mu içiyorsunuz?
Meşhur yani gazoz. Bade, o zaman Bade diye bir marka vardı. Onun gazozları var. Anasına satayım lan, öyle bir tatlı ki. Gazoz alıyoruz. Kasım abi de oradan bize bir avuç sarı leblebi veriyor. İçine atıyoruz böyle. Oh, bir içiyoruz, bir içiyoruz. Lok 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 lok. Daha o zamanlar bizim köyde elektrik falan hiçbir şey yok. Buzdolabı yok lan. Onları gördüğün zaman böyle insan sanki uzaydan yeni bir içecek gelmiş de onu içiyormuşsun gibi oluyordu. Öyle bir tatlıydı. Neyse o pazar gün, cuma günleri biz öyle gider işte ilçeye bir gezer tozar, bir bade içer, yarım ekmek arası e, sana yağı vardı o zamanlar, sürerdik böyle fırından alır böyle, tereyağı yoktu o zaman bizim e, o şeyde ilçede. O sana yağını sürdüğümüz zaman üstüne de hafif böyle bir e, kırmızı toz biber atardık. Öyle bir yerdik ki lan ne oluyor lan, ne oluyor, yoldan mı çıktın lan örümcek? Oğlum düzgün sür.
Dönmek için el frenine bastım da. Bu arada ilk kırmızımızı yaptık.
Güzel güzel güzel, cezayı yedik yani.
Evet, şimdi ana yola çıkacağız.
Tamam. Nerede kalmıştım ben? O fırından yarım ekmek alırdık. Arasına işte yağ sürerdik. Üstüne de toz kırmızı biber atardık. Lan öyle bir tatlı olurdu, öyle bir tatlı olurdu. Bir de oradan elli gram, yüz gram ne alırdık biliyor musun? Zeytin alırdık. Abi öyle bir tatlı olurdu ki somun ekmeği. Neyse cuma günleri biz tekrar geri eve döneceğimiz zaman genelde böyle e, işte cumaya gitmiş olan bizim köyden, komşu köyden emmiler, dayılar, kardeşler, teyzeler, halalar, bizim oğlan, sizin oğlan hepsi biz kamyonun kasasına binerdik. Köye öyle dönerdik.
Hmm.
Kasanın en üst tarafında bir yer var. Oraya beşiklik deniliyor, tamam mı? Oraya da oturduk biz. Allah'ım ya Rabbim lan bir güzel bir havadar bir püfül püfül eserdi ki. Oo, sanki altında Bugatti var da öyle gidiyormuşsun gibi.
Sizin zamanınızda Bugatti var mıydı?
O derece. Ne bileyim oğlum, ben o zamanlar Bugatti'yi mi bileceğim? İnternet mi var, araştırıyoruz. Biz de diyorum ya sana, bizim gördüğümüz yürüyen canlılar öküz, at, eşek, koyun, davar gibi hayvanlar. Bir de işte dediğim gibi Mustafa abinin arabasıydı, kamyonuydu.
Toros.
Lan Toros moros yok diyorum oğlum, sen kafayı mı yedin, hayret bir şeysin lan. O dönemde ne diyorum? Gördüğümüz tek canlı bir kamyon. Ford'tu. O zaman şöyle bir söz vardı. Alacaksın bir Ford, olacaksın bir Lord diye bir söz vardı. Yani Lord böyle zengin anlamına geliyor. Zengin adamların aldığı şey vesaire falan. Biz işte ilk benim kamyona biniş şeklim e, öyle oluyordu. Yani Mustafa abinin kamyonuna binmiş öyle gelmiştim yani. Çok fenaydı yani. Çok özel bir şeydi. Bir gün gidersek seni de bindireyim yani. Mustafa abimiz hala yaşıyor. iki yüz elli yaşında kendisi. <laughs>
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Boş ver. Benim yaşımı söylemeyeyim. otuz sekiz yaşındayım.
He he, ay ay.
Niye? Yalan mı söylüyorum? Göstereyim mi kimlik kartını sana?
Göster.
<laughs> Nerede lan benim cüzdanım? <laughs> Dur lan. Neyse.
Çalmışlar mı?
Yok yok.
Şimdi oyunun başından kalkmayayım. Sen gene bir yaramazlık yaparsın.
Ben yüz kırk sekizde gidiyorum şu anda. Dur bir kenara çekelim ya. Şu araba hararet yapmıştır tır.
Dur da bir. Dur dur şurada bir nefes alalım bakayım dur. Dur bakayım şurada.
Aa, Recep abi.
Ne oldu lan, ne oldu?
Araba hararet yapmış.
Ulan seni süreceğin arabaya da başlarım, kamyona da başlarım, neyine de başlarım ya. Hayret bir şeysin ya. Seninle bir yola çıkalım dedik, arabaya su kaynattın ya. Oğlum tamam tamam biraz bekleyelim bari de.